Merhaba arkadaşlar. Nur Çocuk kanalından selamlar. Bugün sizlere maymunlar hakkında ilginç bilgileri sunacağım. sekiz. Şempanze ve diğer büyük maymunların ömrü vahşi doğada elli yıla kadar ulaşabilir. Bu bilgiler gerçekten tuhaf. yedi. İnsanlardaki neredeyse tüm hastalıklar gorillere bulaşabilir. altı. Başlıklı maymunlar en zeki maymunlar arasındadır. Alet kullanabilirler ve çok hızlı öğrenirler. beş. Maymunların birbirlerinin tüylerini temizleyerek birbirlerini sevdiğini duymuş muydunuz? dört. Malezya'da maymunlar Hindistan cevizi toplamak için eğitilmişlerdir. Tuhaf değil mi? üç. Japonya'da maymunların işlettiği bir restoran olduğunu duymuş muydunuz? iki. Şu anlık dünyada bilinen sadece iki yüz altmış dört maymun türü vardır. Gerçekten fazla. Maymunların sayı sayabildiğini duydunuz mu? Evet, gerçekten ilginç. Evet arkadaşlar, bugün sizlere sekiz tane çok şaşırtıcı bilgi paylaştık. Bu serinin gelmesini istiyorsanız like atıp yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.